Bizi tankların karşısına bir sevda çıkardı. Bu sevda öyle bir sevda ki, bu sevda Abdullah'ın oğlu Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, Kureyşliler onları takip ederken mağarada Hazreti Ebubekir ona bir şey olacak diye tir tir titrerken La tahzen innallâhe me'na dedirten sevdadır. Bu sevda Bedir'de ve Uhud'da canlarıyla ve mallarıyla Allah'ın Resulü'nü müdafaa edenlerin sevdasıdır. Bu sevda 7000 kişilik ordusunu İspanya'ya çıkardıktan sonra gemileri yaktırıp ordusuna dönüp vallahi size ancak sabır ve sadakattan başka bir şey kalmamıştır. Önünüzde düşman gibi deniz, arkanızda deniz gibi düşman diyen Tarık bin Ziyad'ın sevdasıdır. Bu sevda öyle bir sevda ki 1071'de kefen giyip düşmanın büyüklüğüne bakmadan sırtını Allah'a dayayanların sevdasıdır. Bu sevda Orta Asya'dan kalkıp Anadolu'da İslam'ın tohumlarını eken Ahmed Yesevilerin, Yunus Emre'lerin, Tapduk Emre'lerin sevdasıdır. Bu sevda 21 yaşında bir Mehmet'i atını denize sürdürüp ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım dedirten sevdadır. Bu sevda Mehmetleri Fatih yapan sevdadır. Bu sevda atını okyanusa süren akıncının dalgalara bakarak şahit ol ya Rab, buradan ötesi olsaydı orayı da fethederim diyen akıncıların sevdasıdır. Bu sevda Kudüs işgal altındayken ben nasıl güleceğim diyen Selahaddin Eyyubi'nin sevdasıdır. Bu sevda İslam korkakların değil, cesurların omuzlarında yükselecektir diyen Aliye İzzet Begoviç'in sevdasıdır. Bu sevda, bu dava uğrunda ölecek kadar değerli değil ise uğrunda yaşamaya da değmez diyen Şeyh Şamil'in sevdasıdır. Bu sevda Yavuz Sultan Selim'e Sina çölünü ordusuyla geçerken atından indirten kılavuzun farkında olanların sevdasıdır. Bu sevda Medine yollarında Resulullah'a giderken sakın terk edepten kuyu mahbubu hüdadır bu, nazargâh-ı ilahidir hem Muhammed Mustafa'dır bu diyen şair Nabi'nin sevdasıdır. Bu sevda Çanakkale'de 256 kiloluk top mermisini ya Allah diyerek kaldıran Seyit Mehmet Çavuş'un sevdasıdır. Bu sevda namlusunu halka çevirmiş tanka selam durmam diyen Muhsin Yazıcıoğlu'nun sevdasıdır. Bu sevda defaatlerce partisi kapanmasına rağmen mücadelesinden vazgeçmeyen ve bir milletin asıl gücü tankı, topu, silahı değil, iman dolu gençleridir diyen Necmettin Erbakan'ın sevdasıdır. Bu sevda defaatlerce fikirlerinden dolayı mahkum edilmesine rağmen surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes, ey kahpe rüzgar artık, ne yandan esersen es diyen Necip Fazıl Kısakürek'in sevdasıdır. Bu sevda 3000 kişiyle 1916'dan 1919'a kadar karşısındaki 50 bin kişilik düşman ordusunun büyüklüğüne rağmen 3000 kişiyle Medine-i Münevvere'yi son neferine kadar, son nefesine kadar müdafaa eden Fahrettin Paşa'nın sevdasıdır. Bu sevda 1997'de minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker, Allahu Ekber, Allahu Ekber şiirini okuduğu için zulmen cezaevine gönderildiğinde arkaya dönüp bu şarkı burada bitmez diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın sevdasıdır. Bizim sevdamızı bizden olmayanlar anlayamaz. Bağdat'taki Ahmet'in, Kahire'deki Esma'nın, Doğu Türkistan'daki Tolga'nın, Kudüs'teki Enes'in gözyaşlarını ve hıçkırığını kalbinde hissetmeyenler anlayamaz. Ve bu sevda Edirne'den Kars'a sığmaz. Bu sevda Buhara'dır. Bu sevda Semerkant'tır. Bu sevda Medine'dir. Bu sevda Kudüs'tür. Bu sevda Musul'dur. Bu sevda Kerkük'tür. Bu sevda Üsküp'tür. Bu sevda Saraybosna'dır. Ve bu millet, bu aziz millet, Allah'ın zalimin başına bela olsun diye yarattığı bu millet, son mazlumun gözyaşı silinene kadar, son yetimin başı okşanana kadar bu sevdasından vazgeçmeyecek. Selam olsun sevdalılara. Evvele selam, ahire selam, zahire selam, batine selam.